Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün aklındaki kişi seninle ilgili niyetini ve ne demiştik? Niyetini soracaktık ve ne yapmak istiyor bu ilişkiye dair sizinle ilgili. Bütünün, kolektifin faydasına olacak şekilde bir açılım olması niyetimle canlar. Bugün bir melek mesajı çekmek istiyorum. Bakalım nasıl bir mesaj gelecek bugün bize. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımız bitene kadar arkadaşlarım. Hemen günümüzün melek mesajını çekelim. Önderlik et. Önden git. Ne yapması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster dedi canlar sizler için bugünkü melek mesajımız. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Onun seninle alakalı niyeti neymiş? Bunu bir soralım hemen. Bir uyanış yaşayan bir partner var. Emek var. Wow, imparator çıktı. Bu imparator egolarından dolayı evet bu kişi tam anlamıyla duygularını açamamış. Ama sizinle yuva kurmak, sizinle mutlu bir aile olmak, ilerlemek bu şekilde istediğini bize burada söyler. Çok düşünüyor, içgörü kazanıyor ve geçici bir duraklama durumundan geçen tamamen yeni bir ışık altında evet bazı durum ve olayları görmesini sağlamış bir uyanış yaşayan ve kendi eşsizliğinin değerini bilmeye çalışan ya da bildiğini bize burada söyler. Bazı yaptığı iyilikler evet bu insana geri dönmüş olabilir. Beklenmedik bir bolluk, akıllıca evet ilerlediği bir süreçten geçerken bazı durumlarda da içsel olarak da bir zenginliğe ulaştığını evet söyler canlarım. Artık bu insan mantıklı, başarılı bir şekilde ilerlemeyi planlarken bazı olmaması gereken durum ve olayları artık sonlandırmak istediğini ve bu kişi disiplinli bir şekilde sağlam bir ilerleyiş, sağlam bir adım, tamamen güvenebileceğiniz bir şekilde bir adım, emin bir duruşla bunu yapmak istediğini söylerken mutlu bir evlilik, mutlu bir yuva, evet muradına ermek isteyen, duygusal doyum yaşayan sizinle Yani büyümek istiyor, çoluk çocuğa kavuşmak istiyor. Tekrar o şansı yakalama fırsatını evet hisseden bir partner var size karşı. Ve bu kişi sevgi dolu bir ilişki isterken de sizden de birçoğunuzdan da çocuğumuz olsun diyerekten de belki gelmiş de olabilir. Akıllıca ve başarılı bir şekilde evet bunu yapmayı niyet almış bir partner var. Çok düşünceli bir partneriniz var burada. Evet, sizi sık sık düşündüğünü evet bize burada söylüyor. Artı aklında soru işaretleri var. Sana karşı net bir merak ve zihin çekim gücü çok hissediyor. Ancak aynı zamanda doğru mu, zamanı acaba doğru mu diyen de bir partner burada mevcut olmasıyla beraber tereddütleri de olsa ve sizi kolay kolay göz ardı edemeyen bir partner var mı? Evet var. Kendi hisleriyle yüzleştiğini, kendi hislerinin ne bileyim yüzeysel olmadığını, içten evet çok fazla içten hissettiğini, çok fazla size karşı sıcaklık, özlem ve hatta biraz sahiplenme hissiyatı da bu insanda var canlarım. Devam edelim. Bakalım. Onun seninle ilgili niyetine bakıyoruz canlar. Bakın dümenini sizden yana çevirmiş, direksiyonun başına geçmiş. Artık kontrolü eline almak isteyen ve doğru yolu bulmak, aramak ve bolluğu bereketi sizinle yaşayan bu insan verimli bir dönem ve sen diyor benim alın yazımsın diyen bir partner var ve kalp kartını, aşk kartını attı canlarım. Evet, dediğim gibi doğru yolu bulmak, aramış, çözüm üretmek, doğru kapının doğru anahtarı sensin diyor. Artık seninle verimli bir döneme girmek istiyorum. Seni tekrardan kazanmak ve bana kendime döndürmek isteyen ben. Sen benim alın yazımsın. Evet, kaderimsin. Bazı durum ve olaylar yazgıdan, kaderden de kaçamadık kötü anlamda diyor. Bunlar tekamül sürecimizi öğrenmek için, öğretmesi için sistemin bize dayattıkları bazı durum ve olaylar yaşadık diyor. Bu bizim bir yazgımızdı. Ben gerçek aşkı seninle yaşadım. Seninle aile yuva kurmak istiyorum. Çoluk çocuğa kavuşmak istiyorum. Çünkü sen gerçek aşkımsın. Yüreğimi ortaya koyabildiğim tek kişi sensin. Evet, seni çok fazla kalpsel olarak da hissediyor, kalpsel olarak da istiyorum diyen bu insan evet duygusal bir bağ olduğunu söylüyor. Hisleri yüzeysel olmadığını söylüyor. İçten içe sana karşı sıcaklık, özlem ve hatta biraz sahiplenme hissettiğini söylüyor.
Fakat bu duyguları bastırmak ya da kontrollü yaşama eğiliminde de kalbi evet burada açık ama temkinli de davranan bir partner var dediğim gibi size karşı canlar. Bir de bu kartımıza sormak istiyorum. Koruyup kollamak istiyor. Sizi çok merak ettiğini, evet bu fırtınalı, bu kaoslu süreci bitirmek istediğini, paşa gelme. Evet bazı şeyler kapatıldı, aramızda bitti, geri dönüş olmayan sözler sarf edildi diyen de bir partner burada var. Bunun üzüntüsü ve sıkıntısı, kederini de yaşıyorum dediği bir süreçten geçiyor. Evet bu insan sizi uzaktan uzağa kolladığını ve bazı kötülük durumlar aranızda olmuş olabilir. Çevresindeki sosyal arkadaşlara, ebeveynleri, arkadaşlarından kaynaklı sizi koruyup kollamış ama sizin haberiniz olmadığını söylüyor. Evet size güven vermek istediğini, size güven vermek isteyen, koruyup kollamak isteyen partneriniz cesaretle bunu yapma eğilimi ve niyeti içinde olduğunu, artı Pandora kutusu açılmış artık, merak ve keder dolu günlerden geçerken sen benim kaderimsin de diyor. Ve bu Pandora kutusu açıldığında evet sizi çok merak ettiğini, yepyeni bir yollar aradığını, umudunun bitmediğini, evet aranızdaki hala bir umut yeşerdiğini burada bize söyleyen ve kendine hazır hisseden partneriniz bu fırtınalı, kaoslu günleri bitirmek istiyor. İlişkinize dahil olan ve ilişkinizi saplantıya böyle iten iki kişinin varlığıyla beraber fırtınalı ve kaoslu süreçlerden geçmiş olmanız, bu kişi evet bu insanlardan dolayı bu insanlara karşı sizi korumuş olduğunu söyler bize. Evet bu insanları hayatında iki, dediğim gibi iki kişiyi tamamen kapatıyor artık kapıları onlara. Korkusuzca bunu yapacak ve bu insanlardan kurtuldukça üzerindeki o yükler tamamen kalktığını bize söyler. Evet soğuk bu insanlar yüzünden, bu olaylar, bu faktör her neyse bunlar yüzünden aranız çok soğumuş. Birleşmenin getirdiği o gücü hissetse de bu insan sizin soğukluğunuzu hissettikçe evet adım atmakta da zorluk çektiğini söylüyor. Ama bir bitişin yepyeni bir dönüşü için bu olması gerekirdi. Kaderdi, alın yazımızdı. Bu yaşanılan tekamülü öğretmekti bize. Birbirimize bazı şeyleri evet zamanında yaşadık ama şimdi de düşündükçe, hayal ettikçe o geçmişi ders niteliğinde adlandırdığım bazı olaylarda aramızda evet oldu diyor. Ve bu iki kişi yüzünden sizin ilişkiniz çok böyle farklı boyutlara gitmiş, aşılmayacak boyutlara gittiğini düşünse de ama niyetini yavaş yavaş ciddi olduğunu size karşı anlatmak istiyor. Evet, anlık bir heves ya da bir oyun enerjisi bu insanda kesinlikle yok. Ancak adım atmak konusunda biraz çekingen işte bu size yaptıklarından dolayı. Ve bu kişi çekingen olmasıyla beraber bu yaşadığınız geçmiş deneyimleri ya da mevcut şartlar o insanı durduruyor. Zamanla netleşmek isteyen bir niyeti, evet siz de size karşı bu insanın burada mevcut canlarım. Ve şimdi geçelim bakalım niyeti bu yönde arkadaşlar. Yani zamanla netleştirmek istediği size karşı bir niyeti var dedi kartlarımız burada canlarım. Şimdi <clears throat> ne yapmak istiyor onu soralım. Bu insan ne yapmak istiyor? Bakın duygularını açmak istiyor artık. Aşığım diyor. Bu Pandora kutusu zaten açılmış. Ve güneş, bakar mısınız? Çok harika geldi. Sıkıntılı güneş, sıkıntılı günleri bitirme eylemi ve yaşadığınız durum ve olay. Bu ilişkinin bitişmesi de kaderselmiş arkadaşlar. Kaderin getirdiği bir yazgıymış aslında. Çok duygusal bir ilişki döneminden geçtiğiniz ve ilişkinizle ilgili güzel zamanlar, günler, olaylar ve durumlar paylaşmanıza rağmen şimdiki sürecinizde bu insan evet yaşadığı ve orada sizinle yaşadığı deneyimleri çok fazla göz önüne alıp ve ne yapması, ne yapmaması gerektiğinin artık bilincine geldiğini, hayatta çok deneyimlediklerinden daha fazlasını evet yaşamış olması ve bu insan bu nedenle duaya geçmiş ve yaşamında büyük bir değişiklik yapmayı seçen, öncelikleri değişmesi de şu şekilde bulunduğu ortam, bulunduğu evden ayrılma niyeti içine girmiş bir partner var burada. Evet, gerçek aşk ve derin samimi ilişkiyi sadece seninle yaşayan ben, yüreğimden artık yüreğimden gelen seslerle, yüreğimi dinleyerek ilerlemek istiyorum. Yüreğimden gelen seçimlerle ilerlemek istiyorum. Ve bu insan bir hastalığı, bir sıkıntısı, bir problemi varsa oradan da kurtuluyor ve iyileşiyor. Evet, yaşadığınız olaylar ve durumlar aslında kadersel olduğunu bize söylüyor. Bu bitiş de bir kaderselmiş sizin aranızda. Çünkü yepyeni, taptaze bir başlangıç için bu sonlanma olacakmış.
Gecikmeler var ama bu gecikmeler sona erdirecek. Ani ve beklemediğiniz bir ilerleme, evet, bu insandan göreceksiniz. Hayatınızda çok olumlu bir değişiklikle beraber bu insan yepyeni bir sayfa açma eylemi içinde bu karanlıkları, bu sıkıntıları, bu fırtınalı, kaoslu günleri, süreçleri evet büyük bir başarı ve sevinçle atlatıyor olduğunu, önünüzde sihirli fırsatlar çıkacak, fevkaladenin de fevkinde aydınlanmış, mükemmel yürüyen planları olan partneriniz ve ilahiye duyduğu minnettarlık da burada söz konusu dedi bize. Yani duygularının çok çok bilincine vardığını, eriştiğini bize söyleyen bu insan seninle hayatını tutmak istediğini, kopmak istemiyorum diyor. Artık bu sıkıntıları bitirmek için çaba ve elimden geleni yapma eylemi ve niyeti içindeyim diyor bu partneriniz. Evet, bağınız devam ediyor aslında arkadaşlar. İletişiminiz tamamen kesilmiş görünse de duygusal anlamda, ruhsal anlamda bağınız ilerliyor. Evet, bu insan direkt ya da büyük bir adım atmaktan ziyade senin tepkini görecek, senin tepkini ölçecek ve ilgini hala hissedip hissetmediğini anlamak isteyen, bu şekilde ilerlemek istediğini sizin için söyler bize. İçten içe yaklaşmak istiyor size. Çok fazla içten içe yaklaşmak istediğini, fakat her şeyi riske atarım korkusu ve cesaretsizliği evet yaşadığını, bu yüzden yavaş ve temkinli ilerlemek isteyen size karşı bir partner mevcut canlar burada. Olgunlaşmış bir partneriniz var. Değişip dönüşmüş, hayatında ciddi bir değişimi var ve bu ilişkiyi yin yang kartımızla enerjisel uyumu çok hissediyor. İstikrarla dengeli olma eğilimi isteği var bu kişide. Sıkıntılar, bakın güneşin üstüne gökkuşağı verdi. Sıkıntılı sürecin sonuna gelmiş, kaostan sonra gelen ferah bir iyileşme evet söz konusu olmasıyla beraber ağaç kartımızla köklenmek istiyor. Sağlam bir ilişkiyi artık bitirmek istemiyor. Çünkü sizin ilişkinizi çok sağlam gören ve bu nedenle bitirmemek, bu nedenle sizi kaybetmemek isteyen, tekrar birlikte olmak isteyen ve kuvvetli bir aile kurmak ve hiç bitirmemek, kopmamak adına bu bağlantıyı kesinlikle bitirmek istemediğini. Evet, karmaşa var hayatınızda, mücadele var ve direnmek var. Direnmesiyle beraber, kavuşmayı istemesiyle beraber bu kişi sizden sonra çok fazla da olgunlaşmış, değişmiş olduğunu bize söyler.
Ve içten içe yaklaşmak isteyen fakat her şeyi riske atarım korkusu, cesareti henüz bu insanda yok. Bu yüzden yavaş ve temkinli ilerliyor. Zaman kazanmak istiyor. Kararsızlık değil aslında bu ama daha çok doğru anı bekleyen partneriniz şartları netleştiği an, evet o şartlar neyse o şartlar netleştiği an bunu gerçekleştirmek isteyen bir partner var. Sizi kaybetmek kesinlikle istemeyen ama net bir bağlanma sözü de vermek isteyen bir partner var aslında. Size temkinli davranacak, seni kaybetmekten korkuyor ve net bir bağlanma sözü, yemin, dediğim gibi teklif yapabileceğini evet bize burada söylüyor. Çünkü inanca gelmiş. Yin yang kartımız, yine bir denge var. Etik değerlere düşkün olan, kültürel farklılığınız olabilir. Din, mezhep ayrımları aşırı kuralcı bir insan olabilir. Bu durumla ilgili ilişkiniz evet etkilenmiş ama aynı çatı altında yaşamak isteyen bu partneriniz sizinle aynı haneyi, aynı havayı solumak istediğini, refah bir, ferah bir sürece evet girmeyi planlayan partner sonunu düşünmeden yaptığı bazı davranışlar evet şu an onu üstse de ama seçim yapıyor. Uzak mesafeden sizi uzaktan uzağa aşk kartı, üçüncü aşk kartı, ikinci, bir, iki ve üçüncü aşk kartımız çıktı. Evet tekrar başlamak istiyor bu ilişkiye. Size aşık olan bu kişi, düşündüğüm kişi, evet seni yani diyor seviyorum ve ilahinin desteği bu ilişkinin üzerinde canlar. Sessizliğini korusa da size bağımlılık, bağlılık çalıştıran da bir partneriniz olduğunu söylemek istiyorum. Size bağlanmış. Evet bu insanın belki kötü alışkanlıklar var. Kötü alışkanlıklar edinmiş. Bunlar madde bağımlılığı gibi ama size de bağlı, bu aşka da bağlı, kopamayan ve sizinle uzak mesafe bir ilişki yaşıyorsanız da bu uzak mesafe ilişkiyi artık yakınlaştırmak istiyor. Aynı çatı altında yaşamak istiyor. Aynı havayı teneffüs etmek isteyen ve etik değerleriniz ne kadar olsa da kültürel farklılığınız da olsa bunları artık umursamayacağını söyleyen, yani yarım adım atma isteği, yani bu insanda evet adım atma isteği var. Yakınlık kurma isteği var. Evet sınırlar, evet aranızda bazı olaylar, durumlar olsa da seni istiyorum ama acele etmek de istemiyorum. Çünkü senin ne hissettiğini, ne düşündüğünü bilemiyorum. Kararsızlığım bu yönde. Kesinlikle gitmeni istemiyorum ama sorumluluğu da hemen almak istemiyorum. Çünkü bu konuda sana evet güven veremediğim için bana benim yaptıklarımı bana yaparsın tedirginliğinde yaşıyorum diyor.
Ve bu kişi bazı durumlarda da ne diyelim, bazı durumlarda da çok fazla sizi takip etmiş ama bir türlü de yaklaşamadığını bize söyler. Ve bu kişi dolaylı bir adım atmak istiyor. Büyük bir itiraf ya da kesin karar şeklinde evet konuşmak da istiyor. Bir itirafta da bulunmak istiyor. Sizin ona karşı hala geçmiş zaman gibi açık açık konuşup, yani açık mısınız değil misiniz? Onu hala dediğim gibi düşünüyor musunuz? Enerjiniz ona karşı daha akıyor mu? Bunları çok merak ediyor. Bu nedenle temkinli davranmaya çalıştığını bize söylüyor. Evet, tamamen geri çekilirsem diyor burada. Sen benden tamamen gidersin tedirginliği var. Evet, sınırları kaldırmak istiyorum. Gelmek istiyorum ama reddedilmekten korkuyorum diyen bir partner var. Ne yapmak istiyor? Evet, sizinle bu aşkı tekrar yaşamak istiyor. Çünkü seni çok düşünüyor. Senin de onu düşündüğünü düşünüyor mu acabası var. Size bağlılık, bağımlılık çalıştıran bu kişi dediğim gibi gelmek istiyorum ama sen tarafından reddedilmekten korkuyorum diyen bir partner var mı? Var dedi. Umarım güzel ve olumlu sizler için bir açılım olmuştur canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öbür videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.